Clash Medya kanalından herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte European War yedideyiz. European War yediye güncelleme geldi yakın zamanda. E, son videomuzun üstünden iki güncelleme geldi ve oyuna üç tane yeni gem eklendi. Yani mücevher eklendi. E, bunları bugün inceleyeceğiz, e, deneyeceğiz savaşlarla. Öncelikle şuradan iki gem verdiğini göstereyim abi. Şu gemler son güncelleme ile eklendi. Bundan önce bir tane daha e, gem eklenmişti ama onu alamadım, bulamadım. E, o da elinizde, elinde mevcut olanlar alta yorumlara yazabilirse sevinirim. O gem de bir önceki güncelleme ile eklenmişti. Bu son güncelleme ile eklenen iki gemi bugün inceleyeceğiz. Umarım güzel bir video çıkarabiliriz hocam. Videomuza geçmeden bu arada like atarsanız sevindirirsiniz beni. Şimdi öncelikle gemler ne işe yarıyor? Biraz buna hızlıca değinelim. Örneğin burada e, Elcit'ten iki tane gemi çektim. Şurada hocam mesela inceleyeceğiz. Burada gemlerimiz mevcut. Örneğin e, şu gem morale artı on altı veriyor. Şu gem okçuluğa artı, artı dört veriyor. Yaya birlikler için bu artı on altı veriyor. Ee, buradaki iki gemi açıklayacağız. Örneğin bu gemleri e, kullandığımızda şöyle hızlıca mesela artı on altı vermeden önce şurayı bir gösterelim. Mesela burası şu anda seksen iki. Ee, şöyle artı on altıyı buraya verdiğimizde doksan sekiz oldu. Bunu çoğunuz biliyorsunuzdur ama oyuna yeni başlayanlar için bunu da söylemek istedim. Aynı şekilde mesela burada morale artı on altı verdik hocam. Şimdi yeni gemler şurada. Bunlara bakacağız. Ee, bu mesela title unvan, e, ünvanı artı iki veriyormuş. Ee, yani şu şekilde hocam. Şurada örneğin e, bizim Elcit henüz imparator olmamış. Bunlar da önemli hocam. Mesela şimdi ben burada generalimi, generalimizde şunu kullandığımda artı ikiyi verdiğimizde hocam burada artıyor. Hatta şuradaki şeklinden anlayabilirsiniz. Şu anda gemi çekeceğim. Şuradaki Elcit yazısının sağındaki şu ünvan kısmına bakarsanız anlarsınız. Mesela şu an vereceğim tekrardan. Artı ikiye aldı. Burada bir değişiklik hep beraber görmüş olduk. Bu gerçekten e, bayağı iyi bir gem olmuş. Ben bunu kullanırım. Yeni de general almıştım. İşime yarar. Diğer gemimiz ne işe yarıyor? Şimdi onu da açıklayalım. Hocam bu gem kurtarmaya, yani sağlık tarzında bir şey olması lazım. Her roundda yüzde bir artıyormuş. E, can olması lazım muhtemelen. E, canda yüzde bir art-, yüzde bir artış oluyor. E, bu da seviye olarak kaça kadar gidebiliyor merak ettim. Gem iki level yazıyor ama Max ikiye mi gidiyor yoksa? Max beşe kadar gittiğini düşünüyorum. Bayağı bir e, yüksek seviyelere getirdiğimizde bence sağlam bir yüzdelik dilim verirse süper bir gem haline gelir. E, sağlık zaten oyunda önemli. Can önemli. Özellikle sağlam generallerimiz için bayağı önemli oluyor. O yüzden bu da gerçekten bayağı kullanışlı olur. Öncelikle şöyle gideceğim. Şurada bir gem daha vardı. Ha, şimdi mesela bunun hocam otuz veririm ben buna ya. Koymaz. Şimdi şuradan alalım. Bunu mesela yüzde iki veriyor hocam. iki leveli. Ee, yüzde beşe kadar çıkmaz umarım. Yani bayağı düşük olur gibi ya. Mesela bunu kullanacağım ben. Narsis'te kullanacağım. Diğerini Elcit'te kullanmıştım. Bunu e, bir savaşa dökeceğiz birazdan. Şöyle bakalım. Şu kısma gidelim. Burada da bayağı bir gelişme yaptık hocam. Ee, takip edenler için, daha önceki videolarımızı izleyenler için Elcit, Kunut ve Roland'ı aldım. Bunları alma sebebim elimde bu elemanların özel ekipmanı bulunuyordu. O yüzden bunları tercih ettim. Mesela hepsinin özel ekipmanı var. Bu da bunlar için e, artı sağlar yani. Savaş içinde daha iyi olur. Örneğin Alfred'de de öyle. Sadece Beowulf'u alamadım. Yani bunu da Narsis'ta kullanıyorum. Narsis'ta daha iyi olduğunu düşünüyorum. Narsis gerçekten sağlam generallerimizden biri. Ee, şimdi savaşı burada mı yapsak acaba diye düşünüyorum. Evet, beş savaş hakkımız varmış. Ee, ama burada pek mantıklı olmaz gibi. Şurada yapabiliriz. Şöyle mesela hocam buradan bir savaş yapalım. Ee, çoğunun canı azmış. Biz burada Narsis'a ve şeye odaklanacağız. Ee, Elcit generalimize odaklanacağız. Şunu da değiştirelim. Ee, şöyle hocam burada da şu generali kullanalım. Aslında kullanmayalım. Şöyle yapalım. Çünkü bundan sonraki turu atladığımızda e, zaten iki generali tekrardan iyileştirebiliyoruz. O yüzden canı az olan generalleri kullansam daha mantıklı olur. Şimdi hocam Elcit ve Narsis ön bölgede gemler kullanılıyor mu şu an? Onu merak ettim. Gemler kullanılmıyor çünkü evet bu biraz daha örneğin e, günlük olduğu için yirmi dört saat, bu üç günlük bir şey. O yüzden burada kullanamıyoruz sanırım. Yani burada değişim de yapamıyoruz. Hani burayı başlattığımızda general falan aldığımızda tekrardan kullanamıyoruz. O yüzden farklı bir yerde deneyelim. Normal savaşlardan deneyelim hocam en iyisi. Şurada zaten atlamam gereken bir savaş vardı. Şöyle gireceğim.
Şöyle hocam hatta bakalım. Şimdi burada e, okçuyu yükseltsem iyi olur gibi. Bu turları geçeme, geçemiyordum. Bunun sebebi ben sadece şuradaki en düşük elemanı geliştirdim. Ama burada da geliştirme yapmamız lazım yani. Burada hepsini max seviyeye getirmemiz lazım. Oyun yoksa bir türlü bizi ilerletmiyor zaten. Ee, burada hangisini kullanıyorduk? Genelde şunu kullanıyoruz sanırım. Aynen. Bunlar zaten max seviyeye doğru gidiyor. Şunu mu kullansak? Bastım abi ya, çok burada zaman kaybetmeyeceğim ama yine bir daha bir göz atmam lazım gibi. Bu savaşı atlamamız lazım çünkü zor bir savaş gerçekten. Ee, burada mesela ikisinden birini geliştirebilirsem iyi olur. Şöyle hocam, bu değildi. Evet, bunu geliştirebilirim. Atlı okçu zaten yoktu sanırım. Şimdi hocam hem gerisini sonra bakarız. Ha, şurada da bir ödül varmış. Bunu da alalım. Ee, buradan geliştirme yapabiliyor mu? Evet, daha var hocam. Şura hallolmuş sanırım. Yok, yenisi gelmiş. Ha, şu an şey atladığı için. Oyun saat üçte falan güncelleniyor. Ha, saat tam üçte <laughs> güncellenmiş şu an. Şöyle hocam, şu generalleri de kullanalım. İlk defa oyun içinde tam güncellemeye şeye denk geldim ya. Yenilenmeye diyelim, ne güncellemesi hocam ya. Şöyle hızlıca şunu da çekelim. Bunları da açalım hemen bakalım. Evet, güzel lan. Vallahi sağlam şeyler geldi ha. Oyun gerçekten hani şunların kilidini falan açabilsek çok iyi olur ya. Onlar bayağı sağlam. Şu kartlar bayağı sağlam. Ama onları kilidini açabilmek bir türlü nasip olmadı hocam. Şimdi önemli bir savaş. Bu arada bu savaştan sonra Osmanlı savaşları geliyor. Onun için deli gibi abanıyorum hocam. Osmanlı savaşlarında oynamak istiyorum. Şimdi burada mesela atlı birlik olarak kullanabileceğim en iyi general Roland kullanalım. Ee, şurada Elcit'i kullanmak mantıklı gibi. Çünkü hem okçulukta hem de yaya olarak sağlam bir general. Ee, burada okçu olarak kullanabileceğim Halid bin Velid. Diğeri Emir Timur. Ee, diğeri normalde şu general ama bunu kullanmak istemiyorum. Şimdi bakacağım, oraya bir ayar çekerim. Buradan Ars'ı çıkaracağım. Ee, şunu kime verebilirim diye düşünüyorum. Kime versem? Bilemedim.
Vallahi bilemedim şu an ama Frederick'e vereceğim gibi. Ee, şuradan hocam bunları şöyle sıfırlayacağım. Yaya birlik çıkaracağım. Para zaten bol. Şöyle hocam yaya olarak üçüncü generalim Kunut'u da burada kullandım. Bize oyunda verdiği dramonlar var. Bunları da kullanalım. Şimdi bunları mantıklı kullanmak lazım. Şu birlikle karaya çıkacağım. Tamam. Bu birlikle de karaya çıkabiliyorum. Tamam. Frederick sen aşağı doğru gel abi. Şimdi amaç şurayı almak. Ee, burayı da almamız lazım. Öncelikli olarak hangi tarafa yönelsek diye düşünüyorum ama öncelikli olarak bilemedim. Alt tarafa oynayacağım. Alt tarafa oynayacağım. Daha önce oynadım. Bayağı da cam paketi kullanarak geçemedim. İlginç şekilde. Yani bazen zorluyor hocam gerçekten. Şöyle şimdi Emir Timur'la da çıkalım. Ee, Galeonları da kullanalım. Ben de bir tane daha Dramon var diye bakalım. Şunu kullanalım abi. Şöyle denizlere indim bu elemanla da. Şimdi hocam şuradan beş kaldı sadece. Ee, birini kullanabiliriz. Şunu mesela Elcit'e vereceğim. Diğer turda da üçlük bir şey daha veririz Roland'a. Şimdi şöyle devam edelim bakalım. Umarım geçebiliriz. Gerçekten zor. Ee, geçemesem de yine video vereceğim. Ee, sadece kazandıklarımızı vermeyeceğiz abi. O yüzden bunu da verebiliriz. Sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Şimdi hocam şöyle Frederick'le başladık. Bayağı da cam paketi kullanabilirim. Zaten zor bir savaş. Buradan her ne kadar birlikleri yok etsek de tekrardan geri doğuyorlar bu arada. İlginç şekilde zorluyorlar o yüzden. Ee, bu birlikle inelim abi. Hadi bakalım Knut. Seni de görelim. Şimdi gemlerden dolayı bir yandan gözüm Narsis'te olacak. Ee, Elcit'in de bir yandan performansında olacak. Acaba artış olur mu? Şimdi Roland'da mesela bir şey kullanalım. Şunu kullanalım. Ee, şöyle ileriye doğru çıkalım abi. Aynı şekilde Elcit'le de ileriye doğru çıktım. Sanırım tüm generalleri kullandım. Devam edelim bakalım abi. Evet, alttan gördüğünüz gibi birlikler yok oldukça tekrardan geri geliyor. Aynen bu şekilde. Yani buna çözüm olarak pek bir şey yok gibi. Ayrıca şuradaki eleman sürekli e, kalenin canını fulluyor. Yani zor abi ama umarım başaracağız. Umarım başaracağız. Orada keşke Elcit'le ileri çıksaydım.
Orada pişman oldum. Narsis'la niye vuramıyorum ya? Heh, şuradan vurabiliyormuşum. Güzel. Az hasarlı oradan kurtuldum. Şöyle hocam bakalım. Güzel. Şimdi buradan alt tarafa doğru ilerlemeye devam edeceğiz. Önceliğimiz bu alt tarafı almak. Daha sonra e, hızlı şekilde şu bölgeye dönebiliriz diye düşünüyorum. Zaten buradan da iki generalle destek veriyoruz. E, Roland şu anda iyi başladı. Normalde böyle başlamazdı. Biraz daha sağlam performans gördüğüm gibi. Yine de bakalım. Baştan hemen erkenden bir şey söylemeyelim. Bu arada bunların canı niye böyle kaldı ya? Şöyle ilerletelim bakalım abi. Halid bin Velid'in ve Frederick'in fazladan hasar aldığını görüyorum. O yüzden bunlara sürekli can paketi kullanmak zorunda kalıyorum. Şu elemanı alabilir misin Roland? Elcit'le oraya geçememem saçma ama Roland'la tekrardan geçebiliyorum. Güzel. Ee, şimdi Roland'ı burada araya alabilirler. Evet. Vallahi bir korku bastı beni. Şöyle gidip darlayabilirsem iyi olur. Bakalım abi. Çok iyi hocam. Narsis çok iyi. Roland kaybetme hiçbir birliğini. Kaybetme abi. Güzel. Şu an çok iyi başladık. Ee, çok iyi başladık. Gerçekten çok iyi başladık. Şöyle şimdi ben burada Kunut'la. Kunut bu arada süpersin ya. Bayağı sağlam vuruyor. Çok iyi. Şimdi bir yandan şöyle e, Halid bin Velid'le darlayacağım. Frederick'i de çizgiye çekeceğim. Orayı halledebilirsek direkt kaleyi alırız. Şimdi Roland'da tam paket kullanacağım bir tane. Ee, şöyle vurmaya başlayalım. Abi süper be. Ulan normalde böyle vurmuyorlar da. Ben bayağı üç dört defa denedim. Buraya bayağı da bir cam paketi kullandım ama bu defa sanırım başaracağız. Ee, on tura kadar halletmemiz lazım. Aslında biraz daha hızlı ilerlesek iyi olur gibi. Haydi bakalım abi. Devam. Dediğim gibi Bizans savaşlarından sonra Osmanlı savaşları geliyor. O yüzden bizim için burayı geçebilmek önemli. Bu arada Emir Timur'un canı da bayağı gitmiş. Burayı acilen almamız lazım hocam. Haydi yaparız. Haydi yaparız abi. Frederick geçebiliyorsun. Süper. Evet hocam, ilk hedefe ulaşabildik. Ee, Kunut'la burada gerçekten muazzam bir mücadele ortaya koyduğumuzu düşünüyorum.
Burada en sağlam üç generalim olmasa da iki generalim burada en sağlamlarından. Şöyle hocam şimdi şunu halledebilirsek evet, çok iyi. Buraya Narsis'la geçsem mi mantıklı olur acaba? Mantıklı olur. Çünkü şunu da kullanmamla birlikte fazladan demeç vuracağımı düşünüyorum. Ee, şöyle hocam sekizinci dokuzuncu tura kadar tam sarabilirsek o bölgeyi. Elcit'le de şuraya geçebiliyorum. Süper abi. Süper. Elcit'le erkenden oraya geçebilmem bizim için avantaj sağlayacaktır. Şu anda belki erkenden de bitirebiliriz. Ee, şöyle bakalım hocam. Bir cam paketi kullanacağım tekrardan. Şöyle vurmaya başlayacağım. Evet, sağlamdan direnmeye başladılar. Yani şunu söyleyeyim hocam, fark ettiyseniz her turda ben her tur başında vurmaya başladığımda bir demeç basıyor. Tekrardan e, bir sağlık paketi basar gibi orayı yükseltiyor buradaki eleman. Bunu halletmemiz lazım yani işin özü. Ben buradaki her birliğin önemli olduğunu düşündüğümden tüm birliklere fark ettiyseniz orada bir cam paketi kullandım. Şöyle burayı da savunma amacıyla şöyle basalım abi. Tam buradan daha da cam paketi kullanmanın bir anlamı yok gibi bu bölgede. E, Frederick orayı savunursa yeterli bizim için. yedinci turdayız. Bu defa yakınız. Evet, gördüğünüz gibi sürekli sürekli yeniliyorlar abi, sürekli. Yani burayı tekte almamız lazım işin özü. Ee, üç generalime de güveniyorum. O yüzden haydi be hocam. Ya bunların üçü de alamıyorsa biz alamayız abi burayı, imkanı yok. Öyle bir durumdayız şu an. Yani bakıyoruz. Vuruyoruz ama bakalım abi. Haydi abi. Şu an boş kaldı, ne yapacağız abi? Benim bayağı bir hasar vermem lazım buraya da. Peki nasıl vereceğim abi o hasarı? Buradaki eleman ne işe yarıyor? Şu an kafam karışık ve yine alamayacağımıza dair düşünceler var beynimde. Ulan bu turu geçebilen var mı ya? Ben anlamadım ha. Bak abi. Ne kadar lanet bir tur ya. Allah Allah. üç bin üç bin basıyor amına. E biz ne yapacağız?
Şöyle bir daha bir deneyelim. Bir daha bir deneyelim. Hala cam paketi kullanıyorum çaresizlikten. Yani ne yapabilirim? Daha fazla ne yapacağım? Bilmiyorum abi. Abi yedi yüz ile beş yüz ile olacak işler değil ki. Allah Allah. İşimiz zor ya. Vallahi bilmiyorum abi. Kafam almadı. Vallahi kafam almadı. Yine eh, yine olmadı gibi. Yine olmadı gibi. Yine olmadı gibi. Ne yapacağım bilmiyorum şu anda ya. Ben tam aldık dedim, yaptık dedim de olmadı ya. E, vuruyoruz vuruyoruz da yok. Yok hocam yani bir şey çıkmaz. Halid bin Velid'le de vuralım. Yok abi yok. Ya buranın şeyi ne anlamadım yani ya. Tur nasıl geçilecek hiçbir fikrim yok. Yok abi. Ya yine olmadı, yok. Yapacak bir şey yok. Ee, evet, oyunun akışıyla gemlerin nasıl bir avantaj sağladığını da unuttuk. Ama Elcit'te yine performans yüksekliği gördüğüm gibi. Ee, Roland'ın ilginç şekilde performansı yüksekti. Narsis e, biraz daha az cam paketi kullandığımı düşünüyorum Narsis'ta. Gemler güzel. Geliştirilirse daha sağlam şekilde kullanılabilir. Umarım e, severek izlediğiniz bir video olmuştur. Daha fazla European War yedi videoları için like atıp kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın abi. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.